Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Önümüzdeki haftaki bölümde Yalı Çapkını'nda bizleri neler bekliyor olacak? Dizimizin reytingleri ne durumda? Herhangi bir şekilde Yalı Çapkını erken final yapma olasılığı var mı? Bunu konuşacağız arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın fragmanına gelirsek arkadaşlar, Seyran ve Ferit'in önümüzdeki bölümlere çok fazla zaman kalmadı artık, yakınlaşmaları ve kavuşmalarına çok az bir zaman kaldı diyebiliriz. Peki sizler Ferit ve Seyran'ın tekrardan kavuşması hakkında neler söylemek istersiniz? Fikirlerinizi yorumlarda bekliyor olacağım arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Bizler de açıkçası Ferit ve Seyran'ın artık eskisi gibi olmasını istiyoruz ve eski aşk dolu sahnelerini özler olduk diyebiliriz Yalı Çapkını'nda. Ve merak etmeyin, gelen duyumlar yönünde artık tamamen önümüzdeki haftalarda Diyar'ın ve Sinan'ın da aradan çekilmesiyle birlikte artık Ferit ve Seyran aşkı tamamen küllerinden doğacak. Merak etmeyin, efsane bir bölüm bizleri bekliyor. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.